Muhteşem bir doğanın ortasında yer alan İkizdere kaplıcalarında her mevsim şifalı sular kaynar. Sislerin ve ağaçların arasında sağlık ve huzur bulur insanlar. Üstünden nice hayatlar geçmiş köprüler, nice hayatları birbirine bağlayan köprüler. Sevdalıların üzerinde buluştukları köprüler. Yıkılmadan geçmişten geleceğe uzanan köprüler. Su altı da Karadeniz'dir Rize'de. Ama kara değildir. Tam aksine bir renk cümbüşüdür. Hayatın tüm saflığı, tüm gizemi Karadeniz'in içinde saklıdır.